Aha Vural arıyor. Alo?
Alo.
Kardo ne oldu?
Ya yayında mısınız?
Ha ha.
Ya sorma ya, şerefsiz bir komşu var bizim.
Ha ha.
A desek, B desek, C desek evde bir ses yükselse yönetimi arıyordu, şikayet ediyordu. Yönetim bizi sabah arıyordu işte, ses yapıyor musun falan. Biz diyoruz normal hani. Ben yani yayıncılık yapıyorum. Yeri geldiğinde sesim yükselebiliyor doğal olarak falan diyordum. Her neyse sonra daha bir ay oldu buraya taşınalı. 20 kere falan yönetim bizi aradı, şikayet etti. İşte bugün de şey yapmış. Eve polis göndermiş. Bir baktık kapıda polis.
Oha.
Yayındayım ha, video çekiyorum falan. Her neyse kapadım apar topar yayını. Dedim abi böyle böyle hani bu mesleği yapıyorum dedim ve hani o kadar da çok bakma sesimi yükselttiğim zaman yükseltiyorum okey ama normal bir şekilde yayın yaparken de arıyor. Yani o istiyor ki hiç konuşulmasın evde galiba.
Ya evet muhtemelen.
Her neyse böyle bir durum işte, kapıya polis göndermiş.
Ne yaptın?
Ne yaptım dedim, yani yapacak bir şeyim yok dedim. Hani bir şey yapamam dedim bu konuda falan. Polis dedi ki işte bir şeyler söyledi falan, uyardı falan. Dedim hani benim ne yapmam gerekiyor? Yani kendimi nasıl savunabilirim dedi. Dedi ki olay mahkemeye gider işte falan dedi. Ben de sıkıntı yok, veririm avukata direkt dedim. Öyle bir durum yani.
Bizim buradan ev bakayım mı sana?
Efendim?
Ev bakayım mı buradan bizim?
Ya ben sanırım bakacağım çünkü burada o bir ayda 30 tane şikayet, rahatsızlık, kaç defa yayın kapattım. Sırf o yüzden mesela biliyor izleyenler. Bugün de mesela polis. Polis de göndermezsin be şerefsiz.
Evet o bir tık saçma olmuş.
Yani öyle yani abi ya.
İyi tamam ben bakayım o zaman sana yavrum burada bir şey.
Sana zahmet valla, ben de bakacağım çünkü.
Tamam okey canım. Dur bir mute diyorum bir dakika.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İyi tamam canım hadi öpüyorum.
Çok teşekkür ederim Allah'ım.
Hadi bay bay görüşürüz. Yani Vural'ın keyfi yerinde, yarına videosu çıktı. <laughs>
<laughs> Canlı yayında polis evimi bastı.
Polis evimi bastı diye videosu çıktı o yüzden. Çok morali bozuktur da. Bozuk değildir de şey ya. Buluruz ev buluruz ona. Ev buluruz. Taşındırtan çocuğu lan. Öyle yayın yapılmıyor abi. Bir kere şu an o korkuyla da şu anda çok rahatsız edici. Yani sürekli komşu bir şey yapacak mı, komşu bir şey yapacak mı diye. O yüzden buluruz yani. Tamam devam ki.